Japonya İmparatoru Akihito ve İmparatoriçe Miçiko Filipinler'e 4 gün sürecek bir ziyaret gerçekleştiriyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında 100 binden fazla kişinin Japon işgalciler tarafından katledildiği ülkeye yapılan ziyaretin iyi niyeti teşvik amacı taşıdığı vurgulandı. Bu ziyaretin savaş sonrasında ikili ilişkileri düzeltmek adına oldukça önemli bir anlamı var. Kraliyet ailesi ziyaret kapsamında Filipinler Cumhurbaşkanı Benigno Aquino ile de bir araya geldi. Ancak Japon Kraliyet ailesinin iyi niyetli diye nitelendirilen ziyareti ülkede protestoların önünü kesmedi. Savaş sırasında Japon askerlerin suistimal ettiği Filipinli rahatlama kadınları ve onların destekçileri düzenledikleri bir eylemle Japonya'dan özür beklediklerini belirtti. Benim imparatora mesajım şu: onlar zaten Güney Koreli rahatlama kadınlarının varlığını kurbanlara maddi yardım sözü vererek kabul ettiler. Peki ya Filipinli kurbanlar? Onlar bizim de varlığımızı kabul etmeliler çünkü bizler de kurbanız. Japonya yönetimi savaş sırasında Filipinler'de tecavüz dahil olmak üzere insanlığa karşı işlenen suçlarla ilgili henüz resmen özür dilemiş değil.